Ebru Hanım'la evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Cedi Osman ve Ebru Şahin'in muhteşem Makedonya'dan, nikah töreninden, düğünlerinden, eğlence dolu işte o güzel ve muhteşem karelerden hazırladığımı yepyeni videoları sunmaya devam ediyorum. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerini ve yepyeni düğün fotoğraflarını izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.